Merhaba arkadaşlar. Bugün aşk tanımımızla, ilişki tanımımızla ilgili eril dişil enerji boyutunda bir farkındalık sohbeti yapalım istedim. Bizler özellikle ilişkilerimizi değersizlik duygusunda analiz ediyoruz ve gözlemliyoruz ki kaynağı bakımımızı üstlenen kişiler. Eril dişil enerji dengesiyle bağlantısını ilişkilerimizin, bunu da işliyoruz ama bir hafta sonu çalışması olsun istiyorum sizler için. Aşk senin için ne demek? Sevgi senin için ne demek? Ve bu sevgi ve aşk tanımıyla nasıl sağlıksız veya birbirini tekrar eden ilişkilere çekiliyorsun ve buna rağmen tatmin olmuyorsun? Biraz bunları analiz edelim. Eril dişil enerji kaynağımız bizim annelerimiz ve babalarımız. Hayatta olmayabilirler. Daha sonrasında bakımınızı üstlenen kişilerin tavırlarını da satın alırız. Çünkü tavırlardır aslında bu enerji düzeyini belirleyen. İlişkiyi nasıl belirliyor peki bu düzey? Onu biraz konuşalım. İlk önce biraz detayını vereyim. Örnek veriyorum, senin büyük baban, büyük annen, annen ve babanla ilgili ilişki tanımı neydi? Sevgilerini nasıl gösterirlerdi? Annenin aşk tanımı neydi? Çocukluğundaki aşk ve sevgi tanımı ya da tanık olduğun şey neydi? Biraz bunu düşünmenizi istiyorum bu hafta sonunda. Örnek veriyorum. Benim annem sevgisini yemek yaparak gösterirdi. Okuldan geldiğimde kızıma ne yemek yapayım? Ben hala bu yaşımda giderim, kızıma ne yemek pişireyim? Çünkü sevgi tanımı kızının sevdiği yemekleri, çocuğunun sevdiği yemekleri ona hazırlamak. İşte gönül sever, abim sever, ablam sever yapayım diye. Dolayısıyla bende oluşan tavır, aşk tanımı mesela beslemek. O yüzden benim pazar kahvaltılarım vardır ve şu anda yapmasam da daha önce sürekli yemek masalarında arkadaşlarımla buluşmaya özen gösterirdim. Genellikle de benim evimde olurdu çünkü bu benim için bir sevgi gösterisiydi. Sevgi tanımı bu olmayan kişi buna gereksiz anlamlar yüklediğimi söylerdi ama bu benim tanımımdı ve bana bu detayları bilmeden önce onların bu tepkisi anlamsız gelirdi. Çünkü seviyorsam sevdiğim için yemek yapardım. Hatta sevdiğim kişinin tepkisine de yol açabilirdim. Annem gibi davranıyorsun diye. Halbuki bu benim sevgiyi yansıtma tarzımdı. Bu arkadaşım olabilir, tanımadığım biri bile olabilir. Olumsuzlukları da var. Eril dişil enerji boyutunda bunu anlatacağım. Mesela bir tanıdık hayallerindeki gibi bir ilişki yaşıyor ve ilişkide her şey yolunda. Ama onun için hiçbir şey yolunda değil ve çocukla şöyle bir konuşma yapıyor. Biz niye normal çiftler gibi kavga etmiyoruz? O da dönüp diyor ki Sağlıklı ilişkiler kavgasız yürür çünkü. Hani iletişim halindeyiz ve ne desem yapıyor diyor. Her şeyle çok uyumlu ve kadın ayrılmak istediğini söylüyor çünkü yolunda gitmeyen bir şeyler var diyor. Neden kavga etmiyoruz diğer çiftler gibi diyor. Kavga sebebi çıkarıyor ama partner o kadar uyumlu ki o kavga sebebinde bile ona uyumlu hale getiriyor ve bu onu daha çok rahatsız ediyor. Neden? Çünkü büyüdüğü ortamda kavga dolu tartışma onların ana şeyi. Tanıdık olan his bu. Değersizlik duygusunda bunu daha detaylı işliyoruz. Ama eril dişil bazında anlatacağım. Tanıdık olan duygu tartışma ve kavga olduğu için her tartışma ve kavgada tanıdık olan duyguyu yaşıyor ve ait hissediyor. Ona göre kavga yoksa ilişki de yok. Yabancı çünkü. Ve o kavga çıkardıkça karşı taraf onu alttan alıp uyumlanmaya çalıştıkça daha da çileden çıkıyor ve ayrılma sebebi şiddetsizlik. Yani şiddetsizlikten aldım, kavgasızlıktan ayrılıyor. Çok uyumluydu. Bu bir ayrılık sebebi olabilir mi? Çok acı ama dengede değilsek olabilir. Benim de böyle deneyimlerim var. Dolayısıyla burada analiz etmemiz gereken şey anne, örnek veriyorum, eril enerjinin negatif boyutunda hep öfkeli, kontrolcü, mükemmelliyetçi yapıya sahip. Senin tanık olduğun bir sahne var ve o sahnede tanık olduğun şey babayla olan iletişimi hep kavgalı, hep tartışarak. Dolayısıyla sen sevgi ve aşk tanımını ilişki, ilk ailede ilk kahramanın baba, ilk aşkın annem ve baban ya. Dolayısıyla sevgiyi onlardan aldın ve ne yaptın? Belki de diyorum çünkü pasif alana da kayabilir. Eril enerjinin bu negatif boyutunu annenden satın aldın. Çünkü senin için sağlıklı ilişki diye nitelendirdiği tanıdık olan duygu, sağlıklı değil özür dilerim. Tanıdık olan duygu tartışma. Dolayısıyla sen daha sonraki sosyal veya arkadaşlık veya normal ilişkilerinde bu tanıdık duyguyla ilerliyorsun ve hep tartışıyorsun. Hep memnuniyetsizsin. Hep bir şey çıkarıyorsun. Annenden aldığın şey belki de sana yansıyan eril enerjinin negatif formu, yıkıcı eril boyutunda tavırlar sergilemek. İlişkinde belki de busun. Tam tersi olabilir. Her şeyi alttan alan, şiddeti, hakaretleri, olumsuzlukları sineye çeken, aman çocuklarım işte ortada kalmasın yoksa ben nereye giderim deyip her şeyi sindiren bir anne modeli ise ve bu senin için sevgi modeli ise sen bir süre sonra her ortamda her şeye evet diyen, çünkü senin için sevgi tanımı o olur, şu olur deyip suistimali bazen kabul eden kişiye dönüşebiliyorsun. Bu noktada da dişil enerjinin negatif formuna kayıyorsun, pasif dişil alana. Dolayısıyla ilişkilerde eril dişil enerji kendini böyle gösteriyor işte. Örnek veriyorum, evet, değersizlik duygusuyla ilgili bir konu. Bunu değersizlik duygusu eğitiminde analiz ediyoruz ama oradaki enerji formunun beslediği ise eril enerjinin negatif formu mu, dişil enerjinin negatif formuna mı? Yani pasif dişile mi kaydın yoksa yıkıcı erile mi kaydın? Bunları analiz etmek gerekiyor ve bunun kaynağı anne ve baban. Örnek veriyorum, sana sarılmayan ama sevgisini asla sözlerle ve dokunarak değil de hareketleriyle sizin için çalışarak gösteren bir babaya sahipsin ve içinde derinliklerinde bunun acısını yaşıyorsun. Ama tanıdık olan duygu ve ilk kahramanın baba olduğu için ve aşk tanımın birileri için bir şeyler yapmak olduğu için ileride sevgisini sözle seni seviyorum, hayatım, canım, aşkım diye dile getiren insanı yapay bulabilirsin, yapmacık bulabilirsin. Etrafında çok fazla var. Canım, sevgilim, aşkım cümlelerini sahte bulup daha böyle birbirlerine tatlı hakaretler diyelim, seven kişiler. Çünkü ilişki tanımında sevgiyi sarılarak, öperek, koklayarak, cümlelerle dile getirmek yok. Çünkü öğrendiği şey, eğer seviyorsan onun için çabalarsın. Sana sevgisini sözle ve sarılarak gösteren partnerini yapay bulabilir ve sevseydi benim için şunu şunu yapardı deyip gereklilikler getirebilirsin. Bu da seni beklentiye sokup eril dişil enerjideki tavırlarını besliyor ve senin aslında o alan, o ilişkide sorun yaşamana neden oluyor. Çünkü o karşı tarafın da ilişki tanımı, değil mi? Sevseydi şöyle şöyle yapardı işte, örnek veriyorum, benim için seviyorsa atıyorum beraber kahvaltı yapalım, beraber bir akşam yemeği yiyelim mi deyip bir şeyler hazırlayabilir. Evde hizmetçi bile olsa mesela, eğer varsa ben onu bir köşeye bırakıp bugün yemekleri ben hazırlayacağım diyorum. Neden? Çünkü benim için sevgi tanımı o. Yemeğin gelmesi, birlikte yemek yemenin haricinde bunu her zaman yapmasam bile kendim çaba sarf ediyorum. Bunu eski, işte bunu analiz ettiğimde, bunu görmediğimde sevse şunu yapardı diyorsun. Duygu üretiyorsun. O duygu senin eril enerji ve dişil enerji dengeni bozuyor ve dengeli ilişkilere çekilmene engel oluyor. Nasıl bir aileden geldim? Biraz bunu analiz et. Sevgi ve aşk koşullarını fark et. Hangi koşullara dayandırıyorsun sevgide, aşkta? Sevse nenen nenen yapardı, sevse şunu şunu yapardı, seven insan şunu mu yapar şeklinde hangi kalıplarım var, hangi yıkıcı kalıplarım var, hangi koşullarım var ve kendini koşulsuz sevginin deneyimine açmalısın. Çünkü herkesin aşk tanımı Farklıdır ve örnek veriyorum, memnuniyetsiz bir enerji mi? Senin aşk tanımın senin için bir şeyler yapılması. Çünkü baba öyle göstermiş. Sevgi sözcükleri söylemek sana yapay geliyor diyelim. Eylem de gerekiyor sevgi için elbette. Ve karşı taraf sana bir şeyler yaptığında sen memnuniyetsiz bir enerji yayıyorsun. İşte bu yaydığın enerji seni dengeden çıkarıyor ve sürekli söylenip şikayet ederek yıkıcı eril bir tavır sergiliyorsun. Ya karşındakini de kendin gibi yıkıcı bir tavra dönüştürüyorsun ya da pasifleştiriyorsun. İşte bunun sonu, eğitimde bunları konuşacağız, ayrılıklara, aldatmalara kadar gidebiliyor. Neyi besliyorsan o alanın insanı oluyorsun ama ömür boyu bir alanda durmak diye bir durum söz konusu değildir. Dualite üzerine kurulu bu düzen, bu evren zıtlıklar üzerine kurulu. Dolayısıyla hangi uçtaysan ve daha çok kaldıysan onun tam zıttı ucuna kayabiliyorsun. O yüzden çok yıkıcı bir tavırdayken bir süre sonra kurban bilincine girip bunu hak edecek ne yaptım deyip pasif bir forma geçebiliyorsun. O pasif alanda çok çok durup sonrasında birden öfkeli ve yıkıcı bir tavırla saldırgan bir hale geçebiliyorsun. Bu noktada eril dişil enerji hayatımızın her alanını aslında kontrol ediyor ve anne babalarımız bu noktadaki ilk kaynağımız, ilk eril dişil enerji kaynağımız, dengemizi, hani dengeli ilişkiler istiyoruz, işte birbirimizin içinde değil mi? Bir birlik olmak istiyoruz, huzur istiyoruz ama dengeli bir ilişki istemek için ilk önce kişinin kendisinin dengelenmesi gerekir. Bu bir fizik kuralı. Sen sende olmayanı isteyemiyorsun. Ben dengesiz tavırlar sergileyeyim ama etrafımdaki her şey dengeli olsun diyorsun. Frekanslar, rezonans giriyor burada devreye. Çünkü sen nasıl titreşiyorsan senin kumaşına uygun enerjiler, kişiler geliyor. Yani sokakta gördüğün satıcı bile o enerjinin formuna göre sana denk geliyor. Sen onu dengelediğinde ya yanındaki dengeleniyor ya da bir şekilde hayatından uzaklaşıyor. Sen dengeli olan kişilere çekiliyorsun. Kimseye çekilmek zorunda değilsin. Kendinle yaşamış olduğun ilişki dengeli bir hal alıyor. Şimdi 24'ünde eril dişil enerji dengesi var. Aşk, ilişkiler, işimizle ilgili eril dişil enerji dengesi ve işte mesleki deformasyon dediğimiz hayatımıza nasıl yansıyor? Anne baba ilişkilerimiz, hayatımızdaki ilişkilerimiz, sosyal medyadaki tavırlarımız, yorumlarımız, birini dinlerkenki tavırlarımız bile bu enerji dengesini belirliyor? Bunları konuşacağız. İlk önce tanım yapmamız gerekiyor. Ve eril dişil enerji dengesinde bir şeyi fark ettim. Kişiler tavırları dönüştürmekte o kadar dirençli ki o dosya o kadar hani böyle güvenli bir alanda ki onu dönüştürmek çok zor oluyor. Bu sebepten bunu gözlemledim. Özellikle danışanlarda ve katılımcılarda bir takım sembollerle ve hareketlerle eril dişil enerji dengesini kas hafızasına geçirerek tavırlarımızı dönüştürmeyi deneyeceğiz. Biliyorsunuz bilinçaltı sembollerle çalışır. Tavır çok önemli. Tavrı değiştirmekte zorlanıyorsak bunlar bizim için kolaylaştırıcılar olacak. Aynı zamanda 30'unda duygusal açlıklarla ilgili bir eğitim var. Duygusal açlıklar yeme içmeyle, ben yeme içmeyi ele alacağım ama her türlü bağımlılık, ilişki, aşk, sevgi, alışveriş diyelim, madde bağımlılığı duygusal açlıklara giriyor. Onunla ilgili ayrıca bir post hazırlayıp sizinle paylaşıyor olacağım. Bununla da ilgili bir soru cevap canlı yayını yapacağız. Paylaşıyor olacağım. Takipte kalın. Eğitim için de bana mesajla ulaşabilirsiniz. 24'ünde Ramazan'dan dolayı 14 ile 16.30 saatler arasında gerçekleştireceğiz eril dişil denge eğitimini. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.